Bugün sizlerle birlikte bir tane arkadaş var. Kim olduğunu bilmiyorum. Hello. Kimsin diyorum, cevap da vermiyor. Uçak geçiyor bir yerden. Neyse. PUBG oynuyoruz arkadaşlar. PUBG. Allah, biri bana sıkıyor. Ha, adam sıkıyormuş, neyse. Sen onu gebert, ben uğraşamam ya. Ben şu yasama ha buradan yeni gideceğim. Roket falan atıyorlar ama. Ben koşayım. Ya da adam falan olabilir. David Freddy gitti. Dur. Ne lan? Şu göz şey bayağı iyi olmuş. İlk kez PUBG <laughs> oynuyorum. Oyun alanının dışında mı? Hey, ben oyun alanının dışına niye çıkıyorum o zaman? Oyun alanının dışında burası oluyor. İleriden drop mu düşüyor, insan mı düşüyor? Drop düşüyor lan. Sadece şeyle düşen, paraşütle düşen bir drop var. Başka hiçbir şey yok. Burada insan olabilir. Oyun alanı 10 saniye içinde daralacak. Allah aşkına daralma. Allah Allah. Motor var. Vallahi motor var. Ben bu motoru alacağım da orada adam mı var lan? Etrafa bakayım. Hep önüme bakmam lazım. Onları sonra tespit ederim. Robot muyum oğlum, tespit ediyorum ben. Radar mıyım? Ayak seslerim duyulabilir. Hızlı koş, hızlı koş. Bu PUBG'de de adam çok yavaş koşuyor ya. Bu ne? Motor mu? Bu ne lan? Yok motor. Evet, tamam. Özür dilerim arkadaşlar. Lan bu çok ses çıkartıyor, bu ne? Dur, oyun çaldı. Bunlar da var, araba alacağım ya. Bu nedir ya? Bu ne ya? Bir araman sıkabilirler. Arkadaşlar PUBG'de araba bayağı iyi oluyor ama yani birisi size saldırırsa iyi olmuyor. Şimdi videodayım, mikrofonu açtım. Neyse açmıyorum. Ben arabanın geldiği yöne gidiyorum abi. Arabanın geldiği yönden araba sürüyorum. Bir drop düşmüş. Herkes drop'a gidiyor. Allah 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 Allah, Allahu Ekber. Arkadaşlar arabanın benzin nereden görülüyor onu bana bir söylerseniz iyi olur ya. Lan nereye gidiyor? Niye müzik çalıyor oyunda? Arkadaşlar sesim biraz buğulu gelebilir. Şunu böyle söyleyeyim, sesim biraz buğulu gelebilir. Neden diye sorarsanız çünkü şey, hani oyun oynarken elim falan değiyor, o sıkıntı falan oluyor. Dur dur, arabayla geldik, dur. Arabayı bir yere koyacağım ve hep bir yere pusacağım. Diğer türlü ölürük. Böyle şurada duralım bence diyeceğim.
Sıkma sesleri mi geliyor? Silah sıkma sesleri gibi geliyor. Oğlum gerildim lan. PUBG'yi kaçıncı kez oynuyorum bilmiyorum. 15. kez falan herhalde. <laughs> Doğru söyledim. 20, 15, 16, 14 bilmiyorum. Allah bir bana sıkıyor herhalde. Arkadaş silah sesi gelmiş. Tam şuradan gelmişti silah sesi. Dur, eğil eğil çok. Aha. Tarama sesleri geliyor. Burada birileri var. Şuradan tam tarama ses geldi. Dedi Daddy ile tarama sesleri geliyor. Hey guys, if you like this video, this from zone and Rocket Gaming. Vektör ne lan? Vektör falan var. Sis bombası. Ayak seslerim çok fena duyuluyor. Oyunun ayak sesi efekti bayağı kötü ama. Bazen de iyi. Öldürürken iyi, öldürürken kötü. Arabayı alsa mıydık ya? Arabanın en güzel yanı tek atıyor. Şuradan zıplayayım. Şuradan zıplayayım. Ses geliyor. Belli daralıyor. Şuradan bomba sesi geldi abi. Şuradan tarama sesleri geliyor da. Allah. Şuradan tarama sesleri geliyormuş arkadaşlar. Oradaki şey daha bitmemiş. Ayak sesi duyuyor. Allah belanı vermesin senin. Mal. Salak. Gerizekalı. Ödüm koptu arkadaşlar. Tarama sesleri geliyor, bu ne? Ben bot gibi oynuyorum lan. Ukala hem de ben çok Allah'tan şahit mahalle. Tüm bunları izleyemedim mahalle. Çünkü geberttim hepsini. Alan daralıyor. Alan geliyor, alan geliyor. Kaç kaç kaç. Alan geliyor, geliyor, alan geliyor, geliyor. Çok fena geliyor, geliyor. İçime girecek şekilde geliyor. Hello, hello. Daddy Freddy. Ne diyeceğim lan, gözlem yaşardı. Lootlama lan onu. Bana bırak. Adam lootlamış bile.
Arkadaşlar bu PUBG videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yakında PUBG videolarını daha sık atacağım. Eğer PUBG videoları izlemeyi seviyorsanız, evet PUBG. Bu arada arkadaşlar Muazzam Emir diye bir tane kanal var. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz eğer. O da böyle güzel videolar yayınlıyor bari. Yani PUBG videosu yayınlar mı bilmiyorum. Ama bayağı güzel videoları var yani, izleyin bence. Yani açıklamaya bırakacağım. Bir tane link bırakacağım açıklamaya, oradan abone olabilirsiniz. Kanalının linkini bırakacağım. Birisi bana sıkıyormuş gibi ses geliyor ama sıkmıyor. Eğil eğil. Birisi beni gördü. Görüldük arkadaşlar. Ukala hem de şovmen. Şarkı dilime dolandı. Bu bizim daha demin aldığım drop mu bu? Herhalde. Evet. Abi orada birini öldürmüşüm. Bana niye söylemiyorsun? Şurada yerde birisini sürünüyor. Abi lootlamışım burayı. Adam lootlamamış. Sargı bezi. Allah Allah, sargı bezi falan. Gördüm gördüm arkadaşlar, gördüm. Adamı gördüm. Geberttim lan. Huhu. Babıcı. Oğlum daralmasın artık oyun alanı. Bu ne lan? Dürbün açtım. Dürbün kendi kendine nasıl, niye açıyor ki? Çok mantıksız. Ya bu kaçıncı drop düşüşü? Düşüşü. Adam gördüm arkadaşlar, ileride görüyorsunuz mu? Şu an yere yattı. Düştüm, yere mi yattı? Şurada bir tane adam olabilir. Bakayım. Aynen arkadaşlar, ileride adam var. Şu an alan benim üstüme mi geliyor? Alan benim üstüme geliyor. Şurada gelmiyordu. Yanından birisi var. MG bilmem ne Shaggy Shaggy ne diyorum ben? Ya hızlı içeceği lazım bana. 3 ben miyim? Benim. Ben daha öndeyim. Ay canım gitmesin, ben bir de can doldurmakla uğraşamam. Silah sesleri geliyor. Buradan. Biri beni gördü. Çatışma var. Arkadan mı silah sesi geliyor? Şuradan. Çok hem de çok netti. Şurada samanlıkta bir tane adam gördüm. Burada biri vardı, gebermiş olabilir. İleride adam geliyordu. Onu gördüm. Hayır hayır, o ses ne? O ses ne? O ses ne? Aa!
Help!
Help. Kimsin sen? MG MG ne? MG. MG kim? Bir. Bir nerede? Bir orada. Geliyorum abi. Yanında adam yok değil mi? Abi geliyorum abi.
Form up on me.
Vuruldum. Osurarak vuruldum. Dermişim. Ama vuruldum.
Help!
Abi bana yardım et. Help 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 help. Help abi help. Abi help, düştüm. Allah'tan şahit tünelde. Ya çok az kalmıştı ya. Ya üf. Yedinci kez kazanacaktım oyunu. Arkadaşlar oyunu burada yeni yükledim. Bir ara tabletimde oynamayı denemiştim. Oynayamamıştım. Çünkü kasıyordu çok eskiden. Yani eskiden bayağı tabletimde oynamaya çalıştım. Oynanmıyordu. Yani bayağı şeydi. Yedinci kazanmam olacaktı. Altı kez kazandım. Bu kim lan? Neyse devam et. MG kız mıydı la? Neyse. Dedi Freddy. Dedi Freddy kendisini yapmış. Anzala Marardi Dobiye çık. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi Muazzam Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım. Oradan abone olun, tamam mı? Eğer bırakamazsam da başka bir videomda bırakırım. Çünkü bu ne lan? Arkadaşlar bu arada aha da aha Allah'ım ya. Ya şu uçan dinozor çok istiyorum. Bu ne? Tutuş sallayan adam. Şu şeyi çok istiyorum. Bu ne lan? Bu ne lan? Çok sapıkça bir şey. Bu ne? Bunu indiriyorum. İndirme. Bunu indir. Bunu indir. Neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar karakterim nasıl? <laughs> Konu hep başka bir yere gidiyor. Neyse arkadaşlar işte ben bu videoyu yayınlamaya devam edeceğim. Yorumlara yazın da ona göre yayınlayayım. Çünkü almıyorsunuz yani, bakmıyorsunuz. Yani ben koyuyorum koyuyorum, siz bakmıyorsunuz. Hiç umurunuzda değil. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bir dahaki PUBG videosunda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar mı diyeyim, ne diyeyim. Bay bay arkadaşlar.